Selma, sen aşktan kaçmaya çalışıyorsun kızım. Duygularından kaçmaya çalışıyorsun. Ve kaçmaya çalıştıkça bak ne hale geliyorsun, görüyorsun değil mi?
Öğreneceğim öğretmenim. Yani duygularımla başa çıkmasını öğreneceğim. Başka çarem yok.
Bir avuç çıra seni her geçen gün yakıp bitiriyor. Yanıyorsun, gören duyan yok.
Kalbimi kırdınız.
Yüreğinle savaşın, mücadele edersen bitip gider mi sanıyorsun?
İnsanların arasında
Sevda bu. Ve seninki kara sevdaya dönüşmek üzere. Bırak duygularını. Kendini serbest bırak. Bırak. Senden çıkıp gitsin. İçinde tuttukça sana zarar verecek bu sevda.
Nasıl çıkarım karşısına öğretmenim? Hem de bu sebeple.
Kanar sabır yarası.
Bir arkadaşlığımız var, kaçmaya çalıştım. Yani onu da kaybederim.
Özlüyorum seni,
Aşk bir emanettir. Emanetine sahip çık.
Geçip gidiyor
Yüreğine konmuş aşkla mücadele etme kızım.
günlere doyamam.
Bu savaşın kazananı olmaz.
Geçip
Ama kaybedeni var.
günlere
O kalp başkasınaydı.
Ucum yok, bucağım yok, saklımdasın ey yar, haberin yok.
Selma mı?
Yıllar geçti, sönmedi ateş, yanıyorum ey yar, haberin yok. Ucum yok, bucağım yok, saklımdasın ey yar, haberin yok. Yıllar geçti, sönmedi ateş, yanıyorum ey yar, haberin yok.
Oğlum seviyor la seni. Bayağı seviyor hem de. Kör müsün oğlum?
Siz varmışsınız. Beni yakınımda, çevremde ve sessizce seven, sessizce değer veren, dokunmadan, incitmeden.
Üşüyorum ey yar, yangınların ortasında.
O adam size yalan söylüyor.
Anlamadım, hangi yalan?
Yürek kırgın, yürek talan, kanar sevda yarasında.
O adam işte. Yani benim onunla aramda hiçbir şey yok. Ama şimdi onca sıkıntıya, onca derde, onca acıya göğüs geren ben, onca haksızlığa eyvallah etmeyen ben, bir aşkın kederine mi yenildim?
Selma mı?
Yürek talan,
Bilmiyordum.
Kanar sevda
Ben de sizin geleceğinizi bilmiyordum. Meğer siz de kendinin farkında olmayanlardansınız Taner Bey. Gözlerim açıldı diyorsunuz ama hala körsünüz kendinize. İçinizdeki o güzelliği, iyiliği görmüyorsunuz.
Göçüp giden kuşlara,
Görseniz nice sınavlar geçtim, nice büyük imtihanlar atlattım. Ama bu aşk sınavı en çetiniymiş. Şimdi ya alnımın akıyla geçeceğim bu sınavdan ya da tökezleyip düşeceğim.
Haberin yok.
Ben gerçeği bilmek istemedim.
Yıllar geçti, sönmedi ateş, yanıyorum ey yar, haberin yok.
Yani benim kalbimde kimse yok Taner Bey. Ne o ne de başkası. Hiçbir zaman da olmayacak.
Ucum yok,
Kilometre taşlarımı söken, beni yörüngemden çıkaran bu oldu.
ey yar, haberin yok. Yıllar geçti, sönmedi yanıyorum
Aşk. Ben Selma. Olmam gereken yer öğrencilerimin yanı ama ben bir aşkın kederiyle yanıp tutuşuyorum.
Ocağım yok, saklımdasın ey yar, haberin yok. Yıllar geçti, sönmedi ateş, yanıyorum ey yar, haberin yok.